Selam fıstığım, ne haber?
Vay fıstık ha? Eskisi gibi karşılanmak güzelmiş.
Geldin mi? Neredesin?
Ya bu Gökova mı ne dedin ya, oraya doğru gidiyorum işte. Sen neredesin?
Heh, ben de şimdi yeni çıktım daha köyden. Araç üstündeyim. Geliyorum oraya. Sen Gökova'ya in. Böyle kendine bir yerlerde böyle soğuk buzlu bir şeyler söyle. Hemen geliyorum.
Tamam tatlışko, bekliyorum.
Tatlışko ne ya? Anam oğluşum bu tatlışko. Karizma iyice yerlerde ha. Gerçi karizma mı kaldı ya? Şu halimize bak. Pat patla gidiyoruz kızın yanına.
Bu ne ya? Selam.
Merhaba, geçmiş olsun. Lastik mi patladı?
Yani.
Ee, hediye yok mu?
Ya bilmiyorum ki, bagajda vardır herhalde.
Tamam ya, hallederiz, sorun yok.
Geçmiş olsun. Önemli bir şey yok herhalde.
Yok ya, yoktur yani.
<laughs>